Merhaba. Bu videoda FortiOS yedi nokta sıfır ile birlikte gelen FortiGate video filtreleme anlatılmaktadır. Örnek topolojimizde ağ kullanıcıları FortiGate üzerinden YouTube'a erişirken S S L Deep Inspection yardımıyla kontrol edilmektedir. Belli başlı YouTube kategorilerinin yanı sıra özel olarak belli kanalların I D'leri kullanılarak da YouTube erişimleri kontrol edilebilmektedir. FortiGate tarafında Security Profiles altından Video Filter menüsüne giderek yeni bir video filter profili oluşturuyoruz. Burada FortiGuard tarafından beslenen kategori bazlı filtreleme görüyoruz. Belli kategorilere monitör verip belli kategorilere blok koyabiliriz. Monitör dediğimiz kategoriler izin verilip log tutulacaktır. Blok kategorisi dediğimizde hem log tutacak hem de yasaklayacaktır. Bu kategorilerin yanı sıra dilerseniz ayrıca bir kanal I D'si vererek belli YouTube kanallarını da takip edip bloklayabilirsiniz. Biz bu örneğimizde R Z K Mühendisliğe ait YouTube kanalının I D'sini girerek blok yaptık. Video Filter profilinden sonra bu kez Application Control altına gelip yeni bir Application Control profili oluşturuyoruz. Ziyaret edilen YouTube kanalları ve YouTube linkleri için Application Control'de tüm uygulamaları monitör modda seçerek işlemi tamamlıyoruz. Yapılacak olan trafik H T T P S yani secure bir bağlantı olacağı için burada FortiGate tarafında Deep Inspection yapmamız gerekiyor. S S L S S H Inspection Profile altındaki bu Deep Inspection'ı kullanabiliriz. Ve bunun için de kullanılan Fortinet C A S S L sertifikasını da client tarafına yüklemek için download ediyoruz. Tüm profil işlemleri bittikten sonra artık kural yazmaya geçebiliriz. İç ağdan internete doğru kuralımızı yazıyoruz. Kural içerisinde Security Profiles altından video filter'ımızı ve Application Control filter'ımızı seçiyoruz.
S S L Inspection bölümünde de Deep Inspection profilimizi seçerek işlemi tamamlıyoruz. Client tarafında indirmiş olduğumuz S S L Inspection için gerekli olan sertifikayı browser üzerinden Settings kısmına gelerek buraya yükleme yapıyoruz. Yönetilmiş sertifikalar bölümünden güvenilen Trusted Root sertifikalar bölümüne sertifikamızı gösteriyoruz. Sertifikamız görüldüğü gibi browser'a yüklendi. Şimdi browser'ımızı tekrar açıyoruz ve YouTube sitesine gidiyoruz. Burada sertifika bilgisine bakacak olursak, FortiGate cihazının sertifikasının araya girdiğini görebiliyoruz. Bu, H T T P S trafiğinin FortiGate tarafından takip edilebildiğini gösteriyor. Search kısmına Fortinet kelimesini yazarak Fortinet'in YouTube kanalına gidiyoruz. Kanala eriştikten sonra videolar bölümünden herhangi bir videoyu çalıştırıyoruz. Bu video erişimine ait olan log kayıtlarına FortiGate üzerinden bakalım. Log and Report altından Application Control sekmesine geçiyoruz. Log kaynağımızı belirliyoruz. Ve daha sonra izlemiş olduğumuz videoya ait olan YouTube Video Play uygulamasına ait log kaydına ulaşıyoruz. Görüldüğü gibi izlemiş olduğumuz videonun ismi ve bağlantı linki log içerisinde görülüyor.
Aynı şekilde YouTube üzerinde ziyaret edilen kanalın da ayrıca bir logu tutuluyor. YouTube Channel I D olarak kanal bilgisi de yine Application Control loglarında görülüyor. Şimdi YouTube üzerinde YouTube kanal bloklama testini yapalım. Arama kısmına R Z K Mühendislik yazarak R Z K'nın YouTube kanalına erişmeye çalışıyoruz. Linke tıkladığımızda browser bize internet erişim hatası gibi bir hata dönüyor. FortiGate tarafındaki log kısmına döndüğümüzde Web Filter sekmesi altında bu kanala erişimin video filter sayesinde kesildiği gösteriliyor.